Asya medeniyeti ile ilgili hep bir umudunuz var ve yıllardır bu umut hiç tükenmeden devam ede gelmiş. En dip yaptığı zamanlarda da, en yükseldiği zamanlarda da diyorsunuz ki bir gün Asya gelecek ve biz bunun ayak seslerini duyuyoruz. Nedir bu umut, hayal diyelim?
Eyvallah. Asyanın ayak sesleri. Normalde tabii.
Ve tabii kitap tanıtımlarıyla devam ediyoruz. Bu arada dinleyiciler için söyleyelim.
Evet, eyvallah.
Bu bir kitap ismi aynı zamanda Asyanın Ayak Sesleri, Doğu Medeniyeti'nin Yeniden Yükselişi alt başlığıyla.
Evet. Yeniden yükselişi. Yükselişi. Evet. Şimdi insanlığın tarihini iyice izlediğiniz veya insanlığın tarihinin iniş çıkış zamanlarına baktığınızda medeniyete sahiplenmenin doğu ile batı arasında gidip geldiğini görürsünüz. Yani el değiştirdiğini. Bunu Cenab-ı Hak da söylüyor. Diyor ki tilke eyyamullah. Bunlar Allah'ın günleridir. Tilke eyyamullah. Bunlar Allah'ın günleridir. Bunu diledikleri arasında tedavül ettirir. Yani döndürür. Bugün hüküm sendedir, yarın başkasına geçer. Cenab-ı Hak esasında yarattığı bütün toplumlara, var ettiği bütün toplumlara, toplumlar ayrı ayrı yaratılmamıştır. Sonradan birbirlerinden ayrıştırılmıştır. Sen daha iyi bilirsin bunu. Bu ayrıştırdığı ve milletler, kavimler haline getirdiği her bir topluma kendi gerçekliğini ispat etmek, hayata kendi rengini verebilmek için bir fırsat verir. Biz buna medeniyet kuruculuğu diyoruz. Bu medeniyet kuruculuğu genel anlamda iki coğrafya arasında el değiştirmiştir. Şimdi sonraki dönemlerde Amerika coğrafyası da buna katıldı. Daha önce
Ama yani kökeni yine Batı. Esasında bu coğrafyanın yeni bir varyasyonu diyelim.
tabii ki yani mevcut olan yani Amerika'da bir Batı medeniyetinin doğurmasıdır. Yani neticede evet Doğu ile Batı veya şöyle diyelim yani Doğu ve Batı'yı Doğu Batı olarak değil bir kavram olarak almamız gerekiyor. Doğu ile Batı arasında daima bir tedavül vardır. Yani birisi yükselir, öbürü çöker. Bazen yani mesela diyelim ki bir sahada bir kavim bir performans gösterir, bir ileri hamle yapar ama aynı coğrafyanın bir yerinde orta çağında dibinde daha ötelerinde bir takım yaşamlar bulunduğu vakidir. Fakat genel anlamda esasında Batı medeniyeti, Doğu medeniyeti dediğimiz birisi akla bakıyor, birisi kalbe istinad ediyor. Akıl ve kalbin bir yükselişleri vardır. Her ikisinin de dinamosu nefstir. Yani Batı medeniyeti kalbin yüceltilmesidir veya kalbi duyguların, kavramların daima yükseltilmesidir. İşte Doğu medeniyeti. Batı medeniyeti ise aklın eseridir ve akıl ile bakar. Doğuyu besleyen hikmettir. Doğuyu besleyen biraz bir parça tabudur. Hikmettir, vahiydir. Çünkü peygamberliğin ekserisi, yani biz bugün onları peygamber kabul etmesek de Konfüçyüs'ten tutun ta Buda'ya kadar veya Mete'ye uzağına kadar bunların her birisinin nebi olma, kendi toplumlarını bir yerden bir yere alma, irşad etme vasıfları hep ola gelmiştir. Ve bunlar vahyi Cenab-ı Hak'tan alırlar. Cenab-ı Hak'tan aldıkları vahyin altını pek sorgulamazlar.
Ta onu alırlar, bir süre onu sürdürürler. Sonra o söner, başkası gelir. Batı öyle değildir. Batı bir hikmeti alır ve bu hikmetin etrafında aklın bütün imkanlarını kullanarak bunu nasıl anlaması gerektiğini ve bundan nasıl yararlanması gerektiğini bulur. Ve hep böyle de olmuştur bu. Bu da Cenab-ı Hakk'ın bir cilvesidir, bir hikmetidir, bir işidir. Mesela evet 5000 yıldır diyelim, 5000 yıldan bu yana bütün peygamberler Doğu Akdeniz'den gelmiştir. Doğu Akdeniz civarında gelmiştir. Bütün peygamberler 5000 yıl. Ama insan tarihi 5000 yıl değil ki. 300 bin yıla kadar çıkar. Her ne kadar biz bugün Hazreti Adem'i dün dünya gelmiş gibi birdenbire gökten inmiş gibi baksak da bunlar doğru yaklaşımlar değildir. İnsanlığın yeryüzündeki macerası 300-400 bin yıla ulaştı yani. Bu 300-400 bin yıl içerisinde gelmiş geçmiş Ademler, bunlar her birisi bir peygamber adıyla veya bir vakitle anıldılar. Bu hep devam etmiştir. Aklın yücelmesi, kalbin yüceltilmesi. Bizim çağımızda bugün ve diyelim ki bu 5000 yıllık tarih içerisinde Asya hep hikmeti temsil etmiştir. Hikmeti sonradan bozmuş da olabilir. Yani mesela diyelim ki Hindistan'daki hikmet, Nirvana çok da yabana atılacak bir şey değildir. Ama bu netice nereye götürmüş? Allah'ın nimetlerine duyulacak saygıyı ineğe tapacak hale götürmüş. İnsanoğlu budur. Yani her iki şekilde de şeyi bozabiliyor. Bugün Batı'nın da mesela skolastisizmde, skolastik bir hayattan çıkıp aklı Tanrı haline getirmesi neticesinde insanlık ne hale gelmiş görüyoruz. Bugün insanlığın vicdanı kalmamış, merhameti kalmamış. Bu da aklın eseridir. Dolayısıyla insan elinden çıkmış her bir medeniyetin bir inkişaı var. İnkişa diyorum buna, inkişaf demiyorum. İnkişa dediğimiz bir eşyaya takdir edilen bir şeyin kendisine takdir edilen kâmete ulaşması. Yani bir ağaç büyür, büyür, büyür. Mesela bir çınar ağacı büyür, büyür, büyür. Nereye kadar büyür? Sonsuza kadar yükselmez. Kendisine tayin edilmiş bir şekli, bir biçimi, bir miktarı vardır. O miktarı bulunca yerinde sayar. Buna inkişa denir. Yani bir gelişmekte olan, gelişen bir varlığın kendi sınırlarının sonuna varması. Sınırlarının gelişmede, sınırlarının sonuna vardığında bu hemen ölmez. O mertebede bir süre kalır. Dolayısıyla da o ölecek noktaya geldiğinde karşıtı yükselmeye başlar. Bu hep böyle ola gelmiştir. Batı medeniyeti esasında başlangıç itibariyle diyebiliriz ki Endülüs'ün çöküşüdür. Yani Endülüs'ün çöküşüyle birlikte Batı'nın doğuyu keşfetmesi başlar. Doğu daha önce Marco Polo gelmiş gitmiştir. Efendim işte büyük kaşifleri olmuştur. Doğudaki hikmetleri alıp batıya götürmüşlerdir ama Batı'nın coğrafyası ve akli melekeleri henüz onu kavrayabilecek durumda değildir. Ne zaman ki Endülüs çöktü ve Endülüs kütüphanelerinden kurtarılan kitaplar Batı'nın malı haline geldi. Yani kendi eserleri haline getirdikleri için ve yeni bir aydınlanma çağı başladı. Yani aklın izanı fark edildi. Aklın vicdanı fark edildi ve akıl ile alemi inkişaf ettirmek gerektiğini anladılar. Enteresan bir şekilde bugün aydınlanma dediğimiz veya yani Batı'nın gelişmesi gerçekten de çok güzel bir şey oldu. Kimse bunu reddedemez çünkü insanlığın ulaşması gereken merhalelerden bir şeydi. Ben hatta bilirsin espri yaparım bazen. Allah bu dindarların eşyayı tırtıklamasında, eşyanın hikmetini ve eşyadaki esrarı, kainat kitabında yazılı esrarı bulmada tembel davranmalarında Allah'ın işine karışılmaz, Allah'ın işine hikmetinden sual olmaz gibi sözlerle Cenab-ı Hak bunu gördü. Bunu inançsız kullarının veya inanmadıkları varsayılan kulların eline verdi ta ki tiftiklesinler. Yani eğer Hristiyan papazların veya bizim din adamlarımızın eline bırakılsaydı ilim, bu kadar tiftiklenme olmazdı. Atom altına inilmezdi. Atom parçalanmazdı. Var olanı kabul eder, devam ederdik. Yani ben şaka yapıyorum bazen veya yani şaka yolu diyorum ki bilim sadece Müslümanlarda kalsaydı yani o kafayla en fazla bir şey yapardık. Otomatik abdest aleti. Öncekiler yani bu bilimi ilk üreten Müslüman alimler öyle değildi. Bunlar doğrudan aklın eseri olan hizmetlere baktılar. Dünyayı imar etmek gerektiğine. Batı bunu yaptı, yaptı, yaptı ve bir noktaya geldi. İlerisi yok. İnşa durumunda. Şu anda çöküşe geçmiş durumda. Ne zaman çöküşe geçti? Esasında 1945'lerden yani Birinci Cihan Savaşı'ndan sonra çöküşe geçmeye başladı. Çünkü elde ettiği gücü çıkarı için kullanmaya başladı. İnsanın kemali için kullanmadı. Batı kendi çıkarını büyütmeye çalıştıkça içindeki insanı küçülttü, vicdanını küçülttü ve nihayet bugün artık Batı herhangi bir yeni bir ufuk sunacak durumda değil insanlığa. Hakeza Çin mesela eski bir medeniyet olmasına rağmen Çin'de de yani yeni bir felsefe çıkarmak, yeni bir imkan çıkarmak soluğu yok. Japonya öyle. Bugün elimizde kalmış tek coğrafya bu Asya coğrafyası ve bu çoğunluğu da Türklerin elinde bulunan bir alandır. Hala devinim var ve hala İslam orada diridir. Hatta biz mesela diyelim ki Araplar gibi Kur'an'ın tam künhüne de vakıf olmadığımız için hala saygımız da devam ediyor. Sen Arabistan'a gitmişsindir. Kur'an-ı Kerim lalettayn bir kitap gibi algılanıyor. Neden? Çünkü okudukça anladığını varsayıyor ve anladığı için de sıradan gibi geliyor. Ama bizim hala saygımız var. Yani Türk milletinin hala Kur'an'a saygısı var. Hala bizim Anadolu'da insanlarımızda, yani şehirlerimizde de Kur'an-ı Kerim yüksektedir. Ve onun içindeki hakikati bir gün anlayacağını düşünmektedir. Ve bu çağ artık odur. Yani Batı'nın bilimi Doğu'nun felsefesiyle yakınlaşmaya başladı. Biz aklileştirmeye başladık. Öbür taraftan da Batı çöktü.
Büyük bir zulüm var. Bu zulme insan vicdanının kaldırabileceği bir zulüm.
Evet, zulüm var. Bir şey değil. Bravo. Evet, yani tam da bu.
Ve artı bugün işte görünür oldu artık. Yani biz görmeden de bu zulüm işleyip duruyordu. Şimdi Gazze çok somut bir göstergesi.
Böylesi bir zulmün yaşandığı bir coğrafyada yani medeniyet dediğimiz olgunun bu kadar uzun soluklu ayakta durması pek mümkün
Değildir. Bunu çok erken keşfettim. Keşfettim demeyeyim.
Kapak yazısı da zaten bunun üzerine okursanız memnun oluruz.
Bunu çok erken fark ettim. Ve yani normalde ben 90'lı yılların başından itibaren normal gazete yazıları yazmaya başladım. Makaleler şeklinde yazabilmem zamanı 91-92'dir. Mesela o tarihlerden itibaren gelmekte olanı aktarmaya çalıştım. Mesela Hazar yükseliyor diye bir tabir vardır Türk tarihinde. Hazar yükselince Türkler de yükselir. Hazar'ın yükselmesi gerçekten şey olarak yükselmesi.
Hazar Denizi.
Hazar Denizi'nin yükselmesi. Bu ne zaman yükselmişse ondan sonraki 50-60 yıllık süre içerisinde Türk medeniyeti de yükselmeye başlamıştır. Türk medeniyeti şu anda yükselme motivasyonunu İslam'a bağlamış. Yani İslam, Kur'an ve sünnet üzerinden bir felsefe, bir çıkarım yapacaksa, bir devinim yapacaksa onun üzerinden yapacaktı. Ve yeniden mesela büyük bir miktar Komünist Rusya'nın baskısı altındaydı. Öbür bir kısmı da cehaletin altındaydı. Tefrikanın altındaydı. İslam yurtları cehaletin, tefrikanın, acizin ve çaresizliğin, bilimsizliğin sultası altındaydı. Yani İslam dünyası, bilhassa Türkiye coğrafyalar maddi manevi kendinde değillerdi. Bunun bir vakti var. Tabii ki ben buna yani çok ciddi inanıyorum. Çok normalde ferdin hayatında kaderi çok şey yapmıyorum ama toplumların bir kaderi vardır. Toplumların bir yönelme zamanları vardır. Ben onu kendimce sezdim ve dedim ki Asya geliyor, yeniden geliyor. Çünkü gerçekten Batı daha öncesinde, yani normalde ben 80'lerde bunun farkına vardım ama çünkü şu da vardı.
Ne zamanlarda? 90'larda.
80'lerin başına 79'da ben tercümana girdim. Daha önce de çok okuyordum ama daha önceki okumalarda bilinçli okuma yoktu. Sonra üniversiteye girince, üniversitede kalmak için bana bir tez verildi. O işte bitirme tezi Fahrettin Razi'ydi. Sonra o bölgede, yani o bölge üzerinde de doktora yaparım diye düşünürken bölgeyi derinleme okumaya başladım.
Sistematik okuma.
Evet, sistematik okumaya başladım.
Bilinçten ziyade sistematik demek daha.
Evet, sistematik okumaya başladım ve o çağın tefekkürünün doğuşunu gördüm. Şimdi o tefekkür oluştuktan sonra kendiliğinden kendi meyvesini veriyor. Vermek zorunda zaten. Siz bir keşif yaptığınızda, siz yeni bir kavram, yeni bir felsefe, yeni bir yani insanların tarz ve tavırlarına etki edecek yeni bir yaklaşım yakaladığınızda bu insanileşir. Çünkü insanlar birbirlerinden etkileşirler ve insanın yaratılışı, fıtratı hayrı kabule, iyi olanı kabule açıktır. Dinine rağmen, duruşuna rağmen, efendim işte fanatizmine rağmen bir iyilik ürettiğinizde, siz bir ışık yaktığınızda bu etrafı aydınlatır, karanlığı aydınlatır.
Ve hiçbir insan karanlıkta kalmayı istemediği için o ışık yayılır ve gider. Edison mesela lambayı yaptığı zaman 1890'lı yıllarda, yani lambayı keşfettiği zaman o kadar hızlı yayılacağını düşünebiliyor mudur? Ama ışığa herkesin ihtiyacı var. İyiye herkesin ihtiyacı var. Bu insanın fıtratı selimedir. İyi bir şey yaptığınızda bunu görür, değerlendirir. Kötü bir şey yaptığınızda da bunu görür ve sizden uzaklaşır. Gerçek vicdan budur. Dolayısıyla Batı'nın felsefesi artık inandırıcılığını tamamen kaybetmiştir. Çünkü esas olan vicdan ve merhamettir. İnsanın yaratılışında bulunan öz vicdan ve merhamettir. Bugün Hristiyan dünyası da, yani ehli kitap olmayan dünyada, Gazze'de o kadar çocuğun öldürülmesine müsaade edemez. Edemez. İnsan vicdanı buna yaklaşmaz. İşte böyle bir takım mekanizmalar var insanda. Bu mekanizmalar çürüdüğü andan itibaren medeniyetin ne kadar verici olursa olsun, ne kadar insanlara kolaylık sağlayıcı olursa olsun, insanlar senden kaçmaya başlarlar. Bugün Amerika'ya ve Avrupa'ya oldu, Avrupa medeniyeti olduğu gibi. Bunu gördüm ve hissetmeye başladım. Ve Batı en az 300 yıldır galip. En az 300 yıldır dünya küskün. Dünyanın öbür tarafları sömürülüyorlar. Ellerindekileri alınıyor. Medeniyetleri ve kültürleri yok ediliyor ve Batı bunu bilinçli yapıyor. Bilinçli bir şekilde kendi kültürünü sürdürmeye, bu kültür ile var ettiği kölelik, modern kölelik tarzını sürdürmeye devam ediyor. Yani bu kölelikle bizi bir tür bağımlı hale getirdi. Bütün kendi dışındaki toplumları, kıtaları bağımlı hale getirdi. Biz otomatik olarak kendi hayatımızı yaşıyorken onlara kölelik yapıyoruz veya onları besliyoruz. Bunu bütün dünya görmeye başladı ve bunu ben de keşfettim veya anlamaya başladım. Gelmekte olan coğrafyalara baktım. Samimi söylüyorum. Ben yeniden Afrika'ya yeniden baktım. Çünkü Afrika her şeyin anasıdır. Yani beşeriyetin doğduğu yerdir Afrika. Yani Madagaskar diyoruz, Habeşistan asıl insanlığın ortaya çıktığı gerçek anlamda orasıdır. Acaba Afrika yeniden bir hayat doğuracak mı? Yeni bir yaşam biçimi ortaya koyacak mı? Baktım yok. Çünkü yani ya Hristiyanlıktan etkilenecek ya İslamiyet'ten. Kendi peygamberi yok. Kendi ürettiği bir fikir, bir felsefesi yok. En diri felsefe yine de bu açıdan Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bize bıraktığı fikir ve Kur'an'dır. Çünkü Kur'an hala tazedir. Bu sahiplenecek şeylere baktım. Sahiplenme işi ilk Araplara verilmiştir. Fakat sonradan bu sahiplenme işini Cenab-ı Hak Türklere vermiştir. Ayet-i kerimeyle de sabittir. Yani siz Kur'an-ı Kerim'den siz sırtınızı çevirdiğinizde ben sizin yerinize bir kavim getireceğim. Bu kavim Allah'ı sever, Allah da onları sever. Onlar zalimlere karşı güçlüdürler. Mazlumun da koruyucularıdırlar diyor. Dolayısıyla bundan da biraz hareketle Türk milleti yeniden ayağa kalkacak dedim. Sonra bunu Türk milleti yeniden ayağa kalkacak dedim. Sonra bunu geçmişten bugüne ışık tutan zatların işaretleri buna var mıdır diye baktım. Benim ilk gördüğüm işaret Müştak Baba. Müştak Baba 1700'lerde vefat ediyor ve 1699 1700'lerde vefat ediyor. Yazmış olduğu bir divanı vardır ve divanında muammaları vardır. İlk defa mesela o Ankara'nın İstanbul'un yerine geçeceğini ve İstanbul'dan daha büyük bir misyon üstleneceğini söylüyor tarih içinde. Sonra Bediüzzaman Hazretlerinde birçok işaretler gördüm ki yani Cumhuriyet'in 80 yılından sonra bir açılım meydana gelecek ve bu yeni bir medeniyet olacak. Hatta o kadar işi ileriye götürüyor ki bu gelecek olan yönetim tarzı diyor 5. hilafet olacaktır. Hasani hilafet diyor. Yani normalde İslam medeniyeti kim ne derse desin bir sultanlık medeniyetidir. Yani padişahlık ile gelmiştir. Halbuki padişahlık Kur'an'ın ruhuna aykırıdır. Kur'an'da iki adalet vardır. Mesela bir faydacı akıl dediğimiz bir şey. Faydacı akılda diyelim ki bir büyük zarara mani olmak için bir çocuğu, bir adamı öldürmek gerekiyorsa öldürür. Halbuki Kur'an'ın gerçekten insanlığa getirmek istediği ve yaşatmak istediği şey hukukun, ferdin hukukunu öncelemekti. Bunu biz ilk defa işte zaman zaman anlatıyorum. Cemel vakasında biz faydacı ahlakı tercih ettik. Ferdin hakkını, hukukunu önceleyen hukuku, adalet-i mahzayı boğduk. Normalde bugün İslam dünyasının en temel açmazı, en temel problemi olan işlerin ehil olanlara verilmemesi meselesi. Yani Hazreti Ömer, Hazreti Osman'dan sonra, Hazreti Osman'ın ikinci yarısından sonra temel sıkıntı zaten işlerin, yönetimin akrabalara verilmesi meselesi. Halbuki hilafet dediğimiz şey, yani halifeler dediğimiz o dönemde kimse aklına mesela Hazreti Ebubekir halife olunca oğlunu getirip yerine oturtmadı. Veyahut da bir yere vali kendi adamını göndermedi. Kendi akrabasını göndermedi. Kim layık ise tıpkı peygamberin yaptığı gibi kim layık ise gönderdi. Hatta peygamberimiz kendisinden sonra Hazreti Ali halife olarak önermemesi bile yapmak istediği her şeyin bugün ulaştığımız şey olduğunu, demokrasiyle ulaşmak istediğimiz şey. Nedir bu? İyi bir dişlerim lazım size. Akrabaya bakmıyor. En iyi kim yapar? En iyi diplomat kimse onu biliyor. Şu masayı kim yapar? Bu masayı en iyi filan yapar. Ermenidir. Tamam Ermenidir ama o işi en iyi yapan odur. Dolayısıyla da bir işin en iyi insana verilmesini öngören, biz bugün demokrasi diyoruz, hilafettir. Kur'an bunu getirdi. Kur'an bunu getirdi bize ve dedi ki saltanat değil, babadan oğula geçen bir ceberut ile değil, kim işi ehil yapacaksa kendi aranızda onu seçerek çıkarın. Bugün yaptığım bu seçimde budur. Ama Hazreti Ebubekir, Ömer ve Hazreti Osmanlıların seçimi böyle bir haldi. Sonra bu maalesef Bitti. Dönüştü ve bir saltanata dönüştü. Yani Peygamberimizin benden 30 yıl sonra ceberut başlayacaktır dediği şey başladı ve bugüne kadar yaklaşık 1400 yıldır İslam dünyası hilafeti, yani işin yapabilecek olana verilmesi yerine akrabaya verilmesini öngören bir yönetimle gelip gidiyor. Böyle gidiyor, devam ediyor. Din de ortada kalmadı, hukuk da ortada kalmadı bu yüzden ve el anda İslam dünyasında herhangi bir şekilde cumhuriyetle idare edilen bir devlet var mıdır? Tartışılır. Bu Türkiye'de dahil. Türkiye'de de mesela en basitinden en son kabine, başbakanlık olduğu bir dönemde ben saymıştım. 22 bakan aynı kavimdendi. Bu doğru değildir. Yani bu işte akrabalar saltanatıdır bu. Dolayısıyla da bundan kurtulacağımız, ferdin hakkının öne alınacağı, ferdin hakkının devletin kutsiyetinden daha kutsi olduğu, hiçbir istibdadın kabullenilemeyeceği, pazara herkesin malını getirip rahatla satabileceği bir yönetime doğru gidiliyor.
Doğu medeniyetindeki referans noktanız burası.
Evet. Evet bu.
Yani doğrunun olduğu yer bu referans noktası.
Bu referans. Yani bu zaten olduğu takdirde mesela diyoruz ki ferdin hakkı devletin hakkından üstündür. Her türlü istibdat ayaklarımın altındadır ve yanlıştır. Yani esas olan bu. Artı kişinin arzu ettiği şey seçme hakkı olmalı. Bugüne kadar hakikatin yayılmasına, Kur'an'ın diğer toplumlara ulaşmasına en mani olan şey buydu. Hürriyetler devletin verdiği sınırlar içinde kullanılabiliyordu. Halbuki Cenab-ı Hakk'ın insana verdiği hürriyet kendisini seçme seçmeme, reddetmeye varıyor. Yani Allah'ı kabul edip etmeme konusunda bile insanı serbest bırakmıştır. Ta ki bir sonraki hayatın, ölümden sonraki hayat tam bir kendi seçimiyle gerçekleşmiş bir şey olsun. Ay ben bunun şöyle bir hakkım olsaydı ben böyle yapmazdım demesin insan. Çünkü bir sonraki, ölümden sonraki devrede tamamen hak edişlerle seçilmiş olsun diye Cenab-ı Hak bu hürriyet fikrini çokça geniş tutmuştur. Yani Allah kendini reddedebilme hakkı bile vermiştir kuluna. Bu kadar. Dolayısıyla da bu önümüzdeki dönem hürriyeti önceleyen, ferdin hakkını devletin hakkından üstün tutan, faydacı ahlakı değil, ahlakı bizzatı tercih eden ve insanların hangi dinden, fikirden, cinsten olurlarsa olsunlar ürettikleri malzemeler ile kendilerini topluma sunabilecekleri bir dönem gelmeli, geliyor. Bu geliyor. Bunu yapabilecek bir imkanımız var bu milletin. Neden? Çünkü felsefe olmadan bir şey olmaz. Ben bunu Bediüzzaman'ın eserlerinde gördüm. Bediüzzaman gerçekten gelmekte olan o felsefenin altlığını koymuş. Hem sosyolojik olarak, hem ekonomik olarak, hem insani değerler olarak. Ancak henüz bizim toplumumuz onu incelemedi. İncelemedi ama geliyor. Çünkü dipten inceleniyor. Artık batı incelemeye başladı, doğu incelemeye başladı bu kitapları. Onun getirmiş olduğu, üretmiş olduğu insan tipi,
Bu kitap.
Evet. İnsan tipi hürriyetçidir. Ferdin hakkını önceler, istibdada karşıdır ve insanların kendi emeklerini ortaya koymalarına mani yoktur. Temel şey bu. İşte ben bunu
Biraz abartı gelse de eminim ki 5-6 yıl içinde bu söylediğiniz şey çok böyle daha zahir olup herkesin
elhamdülillah ben de buna inanıyorum ki bu tür evet, bu iddialarımın çok şükür neticelerini, meyvelerini topladığımı biliyorum.
biraz öncü ve erken söylüyorsunuz.
Hatta o meyveler toplandığında hatırlanmadığımı da biliyorum ama mühim değildir.
Sonrasındaki referanslar, insanların alıntıları, birebir cümleler bunun en büyük şahidi.
Evet, mühim değil. Evet, gelecek olan medeniyet o kadar güzel bir medeniyettik. Asr-ı Saadet'ten sonraki en güzel. Belki yer yer ondan dahi faydalı, daha güzel bir medeniyet geliyor ve bunun kurucu unsuru Müslüman Türk'tür.
Ve ümidimizi
Ve ümidimiz budur. O yüzden ben bu kitabı yazdım ve bu kitap yıllarca yazdığım makalelerle oluşmuş ama bu makalelerin sonra hepsini yeniden gözden geçirip bir kitap haline getirdim.
kaybetmeyelim. Yani zamansız, evet, duygusal çağa hitap etmiyor.
Evet. Evet, ben bu kitaba değer verdiğiniz ve anlattırdığınız için cidden teşekkür ediyorum.